Nüfusun yoğun olduğu yerler nerelerdir? Şimdi maddeler halinde yazacağız arkadaşlar. En yoğun olduğu yerler nereler? Birincisi, birinci yerimiz Türkiye'de nüfusun en yoğun olduğu bölge Marmara bölgesi. Marmara bölgesinde de arkadaşlar size bölge olarak söylenmeyebilir. Şu platonun adını unutmuyoruz. Çatalca Kocaeli Platosu. Türkiye'nin en yoğun nüfuslu yeridir. Çünkü burada Çatalca Kocaeli Platosu'nda biliyorsunuz üç tane il var. İstanbul, İzmit ve Sakarya illeri var. Sanayinin geliştiği bir yer olduğu için göç alarak çok nüfuslanmıştır. Bakın sakın doğuma bağlamayın nüfus artışını. Bu yerler sanayi geliştiği için göç alarak nüfuslanmıştır. Türkiye'nin en yoğun nüfuslu yeri burasıdır. İkinci yerimiz Kıyı Ege. Kıyı Ege'de örneğin İzmir, Aydın, Manisa gibi illerin bulunduğu yerlerdir. Kıyı Ege bölümü. İzmir, Aydın, Manisa, Denizli bunlar nüfusun yoğun olduğu illerdir. Hem iklimleri uygundur, elverişlidir. Hem ticari faaliyetler, hem sanayi, hem turizm, hem de tarım gelişmiştir. Ege'nin illerinde bakın, İzmir'de, Manisa'da, Denizli'de hem sanayi, hem ticaret, hem tarım, hem de turizmin geliştiği iller bulunur kıyı Ege'de. Onun için yoğun nüfuslanmıştır. İki, üçüncü yerimiz Akdeniz'de Antalya ve Adana illeri en fazla nüfuslanan illerdir. Hangisi nüfus yoğunluğu ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size, Antalya ile Adana karşılaştırılırsa Adana bölümünde nüfus yoğunluğu Antalya'ya göre daha fazladır. İkisi de yoğun nüfuslu yerlerdir. Antalya'da Adana bölümü de ama Adana bölümünde nüfus yoğunluğu Antalya'ya göre daha fazladır. Daha sonra arkadaşlar nüfusun yoğun olduğu başka yerler Karadeniz kıyısında, Karadeniz kıyısında Trabzon, Samsun ve Zonguldak illeri nüfusun yoğun olduğu yerlerdir. Güneydoğu Anadolu'da Güneydoğu Anadolu'da Şanlıurfa, Antep ve Diyarbakır illeri nüfusun yoğun olduğu illerdir. Daha sonra arkadaşlar İç Anadolu'da Ankara, Eskişehir ve Konya ili nüfusun yoğun olduğu illerdir. Genel olarak arkadaşlar nüfusun yoğun olduğu bölgeler böyle. Tekrar baştan söyleyeyim, bakın Türkiye'de nüfusun en yoğun olduğu yer Çatalca Kocaeli Platosu. Daha sonra Kıyı Ege, İzmir ve e, Aydın, Manisa gibi illerin bulunduğu. Daha sonra Antalya ve Adana illeri. Ama bölüm olarak Adana bölümü Antalya bölümünden daha fazla nüfusludur. Karadeniz kıyısında Trabzon, Samsun ve Zonguldak illeri yoğun nüfusludur. Güneydoğu Anadolu'da Şanlıurfa, Antep, Diyarbakır illeri yoğun nüfusludur. Ankara, Eskişehir, Konya illeri İç Anadolu'da yoğun nüfusludur. Bir de arkadaşlar son olarak şunu yazalım. Doğu Anadolu'da genelde nüfus yoğunluğu çok düşüktür ama Elazığ ve Malatya illerinde diğer illere göre nüfus yoğunluğu daha fazladır. Bak Doğu Anadolu bölgesinin çoğu yerinde nüfus yoğunluğu düşüktür. Türkiye'nin nüfus yoğunluğu en düşük bölgesidir. Ama Elazığ ve Malatya illerinde nüfus yoğunluğu diğer yerlere göre biraz daha fazladır diyoruz.